Selam dostlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda öyle güzel bir laptop size göstereceğim ki arkadaşlar muhtemelen şaşıracaksınız. Sebebi ise fiyatının gayet uygun olması ve güzel bir donanıma sahip olması arkadaşlar. Şimdi bazı kişiler bana der ki ya abi ben bu fiyata başka şeylerde bulurum. Buluyorsanız buyurun alın arkadaşlar. Dolar öyle bir fırlamış gitmiş ki arkadaşlar biliyorsunuz ki anlık değişiyor. Teknolojideki fiyatlar öyle anlık değişiyor ki hele ki şu durumlarda yurt dışından özellikle Asya tarafında uzak doğudan elektronik parça gelmesi sıkıntısı yaşıyoruz. Bunu hepiniz artık biliyor olmanız gerekiyor. Ama ve lakin buna rağmen stoklarda, yani daha önce ülkemizin ticari faaliyetleri sonucu ithal etmiş olduğu ürünler illaki elinde mevcut. Daha önce alıyorlar, toplu alıyorlar çünkü. Yani ben buradan bir tane laptop sipariş verdiğim zaman gidip de yurt dışından o laptop gelmiyor, üretime sokulmuyor. Zaten ellerinde varsa alıyorsun. Yoksa zaten sen onu bekle ki bekle 2-3 ay anca gelir. Her neyse, demek istediğim şu. Bir laptop düşünün, birçok oyunu rahatlıkla açabilecek ve takılmadan oynayabileceksiniz. Çok fazla bir FPS tabanlı çalışıyorsanız zaten sizin şu an için almış olacağınız ya da alacağınız laptopun fiyatını dünya para eder. O ayrı mesele. Ona ben karışamam. Onunla ilgili de zaten videolarda kanalımda var. Her neyse, ben hemen hızlı bir şekilde sözü kısa kesiyorum ve laptopumuza dönüyorum. Acer Nitro 5 serisinden güzel bir laptop arkadaşlar. Daha önce de yine Nitro 5 serisinde bir laptop incelemesini yapmışım sizinle beraber kanalımda. Bu ise AN515-54 arkadaşlar. NH.Q5AY009 diye geçiyor böyle. Sanki James Bond bana. Her neyse, güzel bir laptop olduğunu düşünüyorum. Benim hoşuma gidiyor açıkçası. Yani şöyle söylüyorum. Bireysel anlamda evimde ben kendim işte PUBG oynayacağım, Call of Duty oynayacağım, Cart oynayacağım, Curt oynayacağım diyorsanız oynarsınız arkadaşlar. Ama ben turnuvaya hazırlanacağım, ben yarışmalara katılacağım. Onun için zaten siz burada olmayın. Siz gidin başka yerlerde bir cihazdan zaten bulursunuz arkadaşlar. O ayrı mesele. Yani bu benim gibi sadece oyun oynayan, oynamak isteyen ve zaten onun altındakilerini yapar. Yani atıyorum Word'de, Excel'de ödev yapabilen, ne bileyim işte video kayıt yapabilirsiniz. Bu laptopla rahatlıkla aynı zamanda canlı yayın da yaparsınız arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Evet.
Hemen hızlı bir şekilde hemen şöyle bir gelelim. İkinci sayfasına geçiyorum. Aha da bu arkadaşlar. Görüntü gayet güzel. Yani ben zaten Acer'ın bu Nitro serisine hayranım arkadaşlar. İki tane mikrofon var ya. Bildiğiniz iki tane mikrofon var. Yani kolay kolay iki tane mikrofon her laptopta olmaz. Çok güzel bir ses sistemine sahip zaten. Işıklandırmalı bir klavyesi var. Böyle kızıl alttan yanıyor böyle cayır cayır. Parmakların ucu yanacak resmen. Evet, ikincisine geldik. Daha yaklaştırdık. Daha güzel bir şekilde. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir ergonomi yapıya da sahip arkadaşlar. Touchpad'i bile çok geniş açıkçası. Ekranda hoşuma gitti. Şöyle yandan bir bakalım. Yanda gördüğünüz gibi USB portu ve HDMI portunu görüyorum. Diğeri ise C herhalde, C USB. Ve diğeri de RJ45 görüyorum. Network bağlantısı arkadaşlar. Diğer taraftan da soğutma hava kanalı var. Şarj cihazı, USB, mikrofon, kulaklık, ikisi bir arada yapılmış. Diğerini göremedim. Evet, zaten birazdan göreceğiz. Bu da yan tarafı, üst taraf ve çaprazdan görüyoruz arkadaşlar. Arka tarafını görüyor musunuz gençler? Şu tarafını. Bakın şu tarafı çok güzel yapılmış ya. Yani soğutma kanalı çok hoşuma gitti benim. Biraz da böyle oval gibi şöyle bir yapısı var gibi. Gayet hoşuma gitti ya. Birazdan donanıma geçeceğim. Size şaşıracaksınız. Şunlar nedir bilemedim. Biraz da zaten ayrıntılı bir şekilde görürüz. Şurada da bir soğutma tarafı var. Ama anladığım kadarıyla bir SD kart ya da MC kart tarzı bir şey göremiyoruz arkadaşlar. Evet. Ops, geldik. Evet, donanıma geçiyoruz arkadaşlar. Intel i5 8300, yani 8. nesil, öyle söylüyorum. 2.3 GHz'lik bir frekans değerine sahip ve 4 çekirdekli gayet iyi bir işlemcisi var arkadaşlar. Fiyatını zaten bir en son söyleyeceğim. Diyeceksiniz ki abi olur diyeceksiniz. Zaten şu anda ben bu videoyu izleyen kişiler mutlaka hemen arıyordur. Hemen fiyatı nedir? Ya ben seni mi izleyeceğim kardeşim diye fiyatına bakarım diye. Buyur kardeş, ama ben çok güzel şeyler değineceğim. Evet, ikinci şeye geldik. Grafik olarak Nvidia GeForce 1050 kullanıyor arkadaşlar. GTX. Ve 3 GB'a kadar da bir RAM'i mevcut. GDDR5 bir ekran kartının RAM şeyi var arkadaşlar. Teknolojisi var. Gayet güzel 1050'lerde zaten dünya gibi oyun oynarsınız. Ben 1050'de şeyde PUBG orijinal Steam'i bilirsiniz. Onu rahatlıkla oynadığını biliyorum. Evet, ekrana geldik arkadaşlar. 15.6 inç normal standart diyebiliriz. 15.4 ya da 15.6 standart boyutta artık neredeyse. Onun zaten bir aşağısı da var. Yukarıda 17 var. Bir de 14'ler var. Her neyse oraya değinmeyeceğim.
IPS bir LCD ekrana sahip. Burada şey yazıyor işte, LCD diyor ama zaten hepsi LCD diye geçer. Liquid Crystal Display diye açılımı vardır. Düzlem içi anahtarlama IPS teknolojisi işte IPS görüyorsunuz. IPS gayet canlı bir renklere, ışığa sahip arkadaşlar ve Full HD 1080 desteği var arkadaşlar. RAM'i ise 8 GB ve DDR4 SDRAM diye geçiyor arkadaşlar. Gayet güzel bir RAM sistemi var. 8 GB. Daha ne istiyorsunuz ya? İki tane soket varmış. Daha ne yani? Geçtik depolama. 1 TB artı 128 GB da SSD var. 128'de işletim sistemini kurarsınız. 1 TB'da da oyunları cumburlop atarsınız. Oradan da oynarsınız. Dosya, video vesaire resimleriniz varsa da oradan da uğraşırsınız. Geldik gençler. Yerleşik aygıtlara geldik. Şimdi yerleşik aygıtlar dediğimiz olay Wi-Fi'nin 802.11ax şeyi, kablosuz, yani kablosuz internete bağlanması. Ethernet'i gigabit Ethernet, yani binlik bir Ethernet var. RJ45'lik. Güzel bir Ethernet arkadaşlar. Mikrofon var. Hatta iki tane mikrofon var. Ben gördüm. Bakın. Hatta şurada gösteriyorum. Hemen geri dönüyorum. Bu arada bunu hazırlayan benim arkadaşlar. Tek tek oturup bununla uğraştım. Bakın şurada iki tane mikrofon deliği var arkadaşlar. Şu kamera, şu nedir? Bu da hoparlör müdür? Bilmiyorum. Ne? İki mikrofon desek. İki mikrofon, onu bilemedim. Şunu bilemedim arkadaşlar. Şu kamera. Evet, şöyle geldik tekrar açıklama. Bu arada arkadaşlar, yani ben bu tür videolar çekiyorum. Lütfen rica ediyorum. Abone olun, like atın. Yayını sonuna kadar, videoyu sonuna kadar izleyip paylaşın ki emeklerimiz daha çok teknolojiye gelsin. Ben öyle elime alıp da bir cihazı bak bu cihaz böylemiş şöylemiş demiyorum. Ben direkt işin özüne girip donanımı sizlere söylemeye gayret ediyorum arkadaşlar. Evet, depolamayı bu şekilde yaptık. 1 TB'lık bir hard disk ve 128'lik bir normal bir SSD var. Gençler, bunun ben markasını bulamadım. Zaten ben bunların hep orijinal, yani resmi sayfalarından bakıyorum. Ticari sayfalarında bakıyorum, önce ticari sayfalarından bakıyorum. İşte fiyatı bu mu, satılıyor mu vesaire, bunlara bakıyorum. Daha sonra ben bunu gidiyorum bu cihazları resmi, yani official dediğimiz resmi sayfalarına bakıyorum. O resmi sayfalarından ben bu bilgileri alıyorum arkadaşlar. Anlatabildim mi? Çünkü ticari sayfalarda yanlışlık söz konusu olabiliyor. Her defasında söylüyorum. Yerleşik aygıtlara gelmişik zaten. Mikrofon var. Parmak izi okuyucusu yok. Yani zaten kullanılan bir şey değil. Hoparlör, iki tane stereo hoparlör görüyoruz arkadaşlar. Sesi de stereo. Vallahi gayet güzel yani. Bangır bangır oyun oynarsınız. Ya bunu kur abicim, buna Sims 4'ü. Abi Sims 4 mü oynuyorsun? Sims 4 oynuyorum arkadaşlar. Sims 4 çok güzel, hoşuma gidiyor. Ya da kur abicim PUBG diyoruz. Hep, abicim hep PUBG mi oynayacaksınız ya? Hep PUBG, PUBG, PUBG bir yere kadar. Her türlü oyunu oynayabilirsiniz arkadaşlar bununla. Ama ve lakin dediğim gibi oyunları yüksek kaliteye çıkartmak istediğiniz zaman illaki işlemciye ve yani CPU'ya ve GPU'ya, yani bilgisayar işlemcisine ve ekran kartı işlemcisine ekstra bir yük binebilir. Aşırı ısınmadan dolayı da cihazınız belki nefes almazsa da kilitlenebilir, kapanabilir. Dolayısıyla arkadaşlar bu standarttır. Masaüstü bilgisayarlarda bile yaşanabilen bir durumdur. Yeterli soğutma olmaz ise. O yüzden ben bu kadar makine işte para verdim, sonuna kadar kasacağım diyorsanız arkadaşlar yakarsınız makine, yapmayın. İşte overclock yapacağım, overclock yapacağım, cart edeceğim, cırt edeceğim. Abicim yapmayın. Standart yapın. Bakın ben kendi makinemi daha hiçbir şekilde turbo basını yapmadım. Gerek yok çünkü her türlü oyunu ben full oynayabiliyorum. Zaten öyle bir ahım şahım da bir ne bileyim oyuncu da değilimdir. Oynadım zaten 3-5 tane oyun vardır. Parmakla anlatsan geçilmez zaten. Onları standarttır. Zaten bir oyunu maksimuma geçirmek demek o oyunu donmalara, kasılmalara sebebiyet vermek demektir. Öyle bir sistem olacak ki çok yüksek, işte 2070 süper olacak vesaire, 32'lik bilmem kaç GHz'lik RAM'iniz olacak, işte AMD 3. nesil ya da Intel'in işte 9. nesil, işte 9 falan vesaire. Yani gerek yok arkadaşlar. Yani gerçek mi istiyorsunuz? Dünya zaten gerçek dünyada yaşıyoruz. Git bak dışarıya, herkes gerçek. Orijinal 3 boyutlu, hatta 7, 8 boyutlu, 20 boyutlu. Dolayısıyla standart oyunlar, bir oyun açtığınız zaman bilgisayar size diyor ki standart default budur diyorsa o ayarlarda oynayın ki ben de öyleyimdir. Evet, geçtik. Arayüzler. HDMI var mı abicim? Var. Genellikle HDMI 1.4 olabilir. USB 0 var mı? Var abi, yetiyor zaten. USB 0'da gayet iyi şekilde veri transfer yaparsınız. 4 taneymiş hem de, gayet güzel. Ve USB C tipi de varmış arkadaşlar. O az önce göstermişim yan tarafta ufak. Bir de RJ45 zaten gigabit olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Gayet güzel bir cihaz. Sizlere öneririm. Evet arkadaşlar, ben bu şeyi kendim hazırladım ve fiyatını da söylüyorum. Bugün itibariyle bu cihaz 5600 TL gibi bir oranda satışta. Yani bu zaten yeni bir cihaz değil. Daha önce piyasaya sunulmuş bir cihaz. 5600 TL'lik bir oyun cihazı alıyorsunuz arkadaşlar. İsteyenler alabilir. İsteyenler tabii ki üstüne abi işte 1000 lira koyarım daha iyisini alırım ya filan koyuyorsan koy o zaman. Senin para senin, bir şey diyemem.
Abi ben o parayı daha iyisini alırım diyorsan buyur araştır. Ben zaten burada bu makine illaki alınacak demiyorum ama bu makine bu paraya alınabilecek bir makine arkadaşlar. İsterseniz ahanda internet önünüzde araştırın bakın. Daha iyisini bulabiliyorsanız buyurun alın. Evet gençler, ben güzel bir video hazırlamaya çalıştım. Kendinize iyi bakın. Umarım hoşunuza gider, gitmiştir. Bir sonraki ve böyle videoların gelmesini istiyorsanız da bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.